Galaksi gibi dönen o balon deniyoruz.
Ama çok riskli. Anneniz gebertir.
Şimdi Orbeez lazım, sim ve şeffaf balon. İçini boşalttım, bunlar lazım değil. Sade lazım.
Tabii ki de hayatımız simsiz geçmesin oye.
Bakın gördünüz mü nasıl uzman oldum? Gördünüz mü nasıl tutuyorum? Bizleri doldururken bile çok güzel tutuyorum. Tek başıma yaparım ben bu işi, tamam mı?
Doldurduktan sonra güzelce dolduruyoruz oye.
Biliyorsunuz hep benim başıma geliyor. Bunlar patlıyor. Bu yüzden altına yorgan koyuyoruz. Şimdi minik bir test yapmamız lazım. Çok güzel renkler, çok güzel. Şimdi file alıyorsunuz. Salatalık filesi doluyor.
Altına yorganımızı koyuyoruz, deniyoruz.
İlk önce minik bir panik yaşadım. Böyle olmamaya başladı. Sonra olmaya başladı. Bir galaksi yerini tuttuk. Şimdi deniyoruz. Ve çok güzel oluyor. Bunu var ya, ışıkla deneyin. Çok güzel oluyor. Bunu gece yapmanız lazım ama. Bakın nasıl dönüyor ama mutlaka sim ve Orbeez lazım. Yoksa olmuyor. Da diğerlerini bantla kapatın ki sadece bu tarafa çıksın. Size çok çok tehlikeli bir şey <laughs> göstermem lazım. Aslında merak ettim. Açtım. Biraz daha deneseydim. <laughs> Gördünüz mü, patlayacakmış. Ya Allah'tan devam etmedim. Neyse mi siz bunu yapmayın.